Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir oyuna devam ediyoruz. Grand Truck Simulator ikide bu sefer seri olacağını düşündüğüm bir yerdeyiz. Dedemin eski kamyonunu buldum. Ne durumda, nasıl durumda bir fikrim yok diyecektim. İnşallah şu lastik patlak değildir. Neyse. Sorun o değil. Ee, evet. Bu Mac'imi buldum. Benim değil aslında dedim de Mac, Mac yani. Bulduk. Eski bir dosyasıyla ee, uzun zaman önce buraya bırakmış. Girdik. Şöyle bir oyunun sesini de açalım azıcık. Tamam. Şöyle baktığımda güzel. Ama şu iki, bir iki far çalışmıyor. Neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Güzel. Bunlar çalışıyor. O zaman çalıştırmayı deneyelim. Güzel. Güzel vallahi çalışıyor. Zaten bütçemiz o kadar olmadığı için. Allah. Bu arada şey hemen dingili kaldıralım. Şöyle gidelim. Sinyal çalışıyor. Ama kapatamadım. Kapat. Aha. Bir tampon vurduk diye motor alev almaya başladı. Böyle çok bir hasar var mı? Var.
Dönmez mi bu karı? E dönmüyor ki. Ön tekerlerde, ön lastiklerde jant olma, ay teker olmadığı için dönmüyor. Ben buradan döndürmeye başlayacağım bunu. Çünkü yoksa bu dönmez. Hemen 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 hemen. Dön bakayım. Üf, yandan aldı böyle. Lüp diye yaladı abi. Hı hı. Ee, bir daha jant ön tekerleğin hiçbiri olmayınca yola çıkarsam bir iki olsun. Dön. Açık herhangi bir ışık yok. Tamam. İnelim. Evet, motor alev, alev alıyor. Ha, radyatör düşmüş çünkü. Bir sekmanlara bir şey olmuş. Abi çok sürekli böyle yaparsam ne olur? Saniye var.
Yok, saniyede yetiştiremem. Kaportayı tamir ettirebilecek paramız var en azından. Bu arada o yanda yazan paraya bakmayın siz. Gerçekten öyle de. Biz şu anda kariyere başladığımız için e, çok saçma şekilde para gösteriyor. Sıvı. Şimdi saniye sayıcını başlattım. Şimdi saniye sayıcı bitmeden radyatör almalıyım. Ha. Dur, ne? Benzin akıyor. Benzin bile bir sebepten dolayı akıyor abi. Vallahi şuraya bir tane olmayan lastik biliyoruz. Bir tane boyalı lastik alırım buraya. Diğer tarafa düz lastik alabilirim. Ancak param ona yetiyor çünkü. Şu an benim bütün param bitti. Ama kontroller para gerektirmez. Benzin hala akıyor mu? Akmıyor, tamam. Şuradaki lastik patlamış ama o önemli değil. Şimdi dur bir saniye. Ya iki, ikidir yanlış yere giriyorum. Şu bu arada hiçbir şey yaramıyor bakın. Şunu açabiliyorum. Şunları açalım bir de. İş alalım mı artık? Bir iş tamamlayalım ya.
Alalım bir tane iş. Yedi mırlık milk taşıma şeyi. Yani şu anlık bir bunu alabiliriz. Bunu alıp ne yaparım? Eğer bir yere çarparsak onun parasını öderim, o kadar. Şimdi bu arada kanalıma ay kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu zaten biliyorum. Belki beni tanımayan kişiler be, hiç like atmayacaklar. Bunu biliyorum. Nereden mi biliyorum? Çünkü bunu yaşadım. Ayrıca ayna nereye gösteriyor? Üf, giriyorduk ha. Şöyle hemen. Allah dur, burada duvarmış. Dışarısı beş derece. Bu arada İstanbul'da bayağı soğuk. Yani oyun İstanbul'a göre mi yapıyor? Hiçbir dokunmadım. Siz de gördünüz ama neyse. Ee, evet gazlıyoruz. Çünkü şimdi tavan işimizi kapatabiliriz. Çünkü zaten sabah oluyor. Ee, gazlıyoruz. Daha fazla oh, altmış gördü.
kırk altmış beş diyor. Çözemedim ben bunun sistemini ama hadi hayırlısı. Şimdi burada bu tarafa dönüyoruz. Döner inşallah. Bir kere burada sıkıştım. Dorse sıkıştı. Dorseyi tekrar alamadım. O yüzden bir tane seri bitti. O seriyi de yayınlayamadım zaten. Neyse gazladım. Şöyle kornayı da açalım. Işıklar kaybolduğu an şeyi alacağım. Dönen biri var da ben bunu sollamaya çık çıkmayacağım. yetmiş dedi bu arada, iyi dedi. Şöyle hemen sinyalimizi verelim, dönelim. Şöyle gaz, gaz, şimdi buraya gel. Burada müthiş park etmen lazım. Park etme bonusu etkin. Park etme bonusu etkin olduğunda daha fazla para kazanıyoruz. Daha fazla para demek benzin demek. Evet bu arada bu işi bitireceğim. Benzinliğe gideceğim. Benzin alacağım, öyle kapatacağım. Geri vites takalım. Bu arada dingil de indirelim. Şöyle bakın. Ama şöyle bir sorun var. Şu an bir tane dingil jantın üzerine oturuyor. O öyle bir sorun.
Ama ona bir şey diyemeyeceğim. Şöyle gidelim hemen. Sağ sinyalimizi yakalım. Dönelim. Bir sol sinyal. Ve ardından bir sağ sinyal. Sinyal verdim, çalışmadı bu arada. Hoplatma. Şu an şerit ortalı mı? Aynen, ben dedemin aynalarına göre değilim ki. Şu an da da ortalı diyemeyeceğim. Dur dur. Bu. Nasıl oluyor? Şu oraya gelecek. Anladım. Şu an şerit ortalı. altı kilometre kaldı. Çok değil yani. Bir hoplatma. Şu bu da Siiirt'te kavuşanlara bir konu gelsin. Şuraya sinyalimizi verelim hemen. O ne?
Şöyle yavaş dönelim. Öf. Önünü dokundurduk ama bakayım. O kadar dokundurmamışız. Tırı durdurmak. Evet, bitiyor. Güzel. Hemen dingili kaldıralım. Ee, şey biz ne yapacaktık? Dur, hayır, sinyal değil. Heh. En yakın ya da aman boş ver. Şuradan size göz de kırpayım. Hepiniz görüşürüz. Bye bye.